Merhaba arkadaşlar. Karşılıklı iki yüzündeki sayıların çarpımı eşit. ikinin karşısında A var. O halde iki çarpı A eşittir. üçün karşısında B, beşin karşısında da C var diyelim arkadaşlar. O halde A'nın içerisinde üç ve beş çarpanı olmalı. Yani on beşin katı olmalıdır. B sayısına baktığımızda iki ve beş çarpanı, yani onun katı. C sayısı ise arkadaşlar altının katı olmalı. A ve B ile ilgili konuşacağız. Buna göre B sayısı ne olabilir diye soruyor. Arkadaşlar B'deki K yerine altı alırsak, yani iki ve üç çarpanını alırsak arkadaşlar, A sayısında iki, üç ve beş çarpanı, B sayısında iki, üç ve beş çarpanı olur. Her ikisindeki asal, çar-, asal bölenlerin sayısı birbirine eşittir. Dolayısıyla altmış olabilir. Arkadaşlar on beş çarpı on beş çarpı yedi ve on çarpı yedi alırsak, bakın burada iki, beş ve yedi asal çarpanları, A sayısında ise üç, beş ve yedi asal çarpanları var. Her birinde üçer tane arkadaşlar. Asal bölenleri eşit olduğu için yetmiş olabilir. Son durumda arkadaşlar seksen olması için K'yı sekiz almamız gerekir. Yani on beş çarpı sekiz ve on çarpı sekiz alacağız. Bakın arkadaşlar on çarpı sekizde iki ve beş çarpanı var. Ama on beş çarpı sekizde üç, beş ve iki çarpanı var. Burada iki tane, burada üç tane. Yani birbirine eşit değil. O halde sekseni alamayız. Cevabımız bir ve iki D seçeneğidir. Başarılar dilerim.